Beni en mutlu eden tariflerin başında evde kendi ekmeğini kendin yapmak geliyor. Evet, bu tarif taze otlu, mayasız, çıtır çıtır bir ekmek tarifi. İlk iş un, süzme yoğurt, tuz, karbonat ve biraz suyu karıştırıyoruz. Karıştırma kabında hamuru iyice topladıktan sonra un serptiğimiz temiz bir zeminde iyice yoğurmaya başlıyoruz. Yumuşak kıvamlı, elastik bir hamur oluyor. Hamuru kenarda 15-20 dakika beklettikten sonra da un serptiğimiz bir merdaneyle açıyoruz. Üstüne zeytinyağı gezdirerek önceden ısıttığımız fırın tepsisine hamuru bırakıyoruz. Gelelim işin taze ot kısmına. Maydanoz, dereotu, fesleğen, aklınıza ne gelirse incecik kıyıyoruz. Tuz, zeytinyağı ve birazcık da peynirle beraber karıştırıyoruz. Ben parmesan peyniri kullandım ama siz bu aşamada favori peynirinizi kullanabilirsiniz. Yaklaşık 7 dakika sonra hamurumuz zaten iyice pişmiş oluyor. Onu fırından çıkarıp taze otları koyduktan sonra bir 5 dakika daha pişiriyoruz. İşte dışı kıtır, içi yumuşacık, dilim dilim sofranın ortasına getirmesi çok keyifli bir ekmek. Tarifteki ekipmanları merak ediyorsanız hepsi Hepsiburada'da var.